Sizce kim kasılacak burada? Ben mi? Amir mi? Hakan mı? Steal a Brainrot ama Steal a Youtuber ve Türk hali. Kimler kasıldı burada, yorumlara yazsın bakalım.
While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Steal a Youtuber oyununu oynayacağız. Oyun 8. ayın 20'si 2025'te çıktı. Bu benim oyunum. Normalde ProPP yardım ediyordu ama o uzun zamandır yok. Oyunu ben kendim yaptım. Bu arada benden önce başka birisi yapmış bu oyunun aynısını. Oyunu ilk ben yaptım. Yani telifi falan filan hepsi bana ait. Neyse. Amir'in dediği gibi abone olun ha. Ve dediği gibi like atın. Neyse. Sizce kim kasılacak burada? Ben mi? Amir mi? Hakan mı? Steal a Brainrot ama Steal a Youtuber ve Türk hali. Kimler kasıldı burada, yorumlara yazsın bakalım. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse, devam edelim. Kodes yeri bu şekilde. Oyunda kod yok şu anlık. İndeks yeri bu şekilde. Oyunda fazla YouTuber yok. Default, Gold, Night. Bu alanların ismini belki yakında değiştiririm ama şu anlık böyle kalacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Shop bu şekilde. Rabbit bu şekilde. Bu karakterler neden gözükmüyor ben de bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Admin bu şekilde. Main, Hun, Stats, Mod. Bu yer sadece bende ve yetkililerde gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Gördüğünüz gibi buradan YouTuber'lar geçiyor. Buradaki YouTuber'lar kimler biliyor, yorumlara yazsın bakalım. Gördüğünüz gibi kimler ne alanda ve ne kadar paraya alınıp ne kadar para verdikleri yazıyor. Belki ileride düzeltirim ama şu anlık böyle kalacak. King Koala YTB 1625 Golden Ali, bunu alalım. Bu arada bu küçük gözüküyor diğerlerine göre. Düzeltmeye çalıştım ama olmadı. Nedense böyle kaldı. Neyse, devam edelim. Gördüğünüz gibi Rabbit Shop bu şekilde. Bir Rabbit'lik eşyalar var şu anlık. Ben ve ProPF yakında devamını getiririz belki. Şu anlık böyle kalacak ama dediğim gibi. Neyse, devam edelim. Burada Spin Wheel var. Robux'a çeviriyorsunuz. 65 Robux.
Burada sıralama tablosu var. Top Money. Birinci Hakan, ikinci ben, üçüncü Amir. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi burada likes goal, one dead, mythic, at on likes ve altta süre var. Buradan geliyor. Bunu ayarlamadım. Mythic gelmiyor şu anlık. Yukarıda one dead, Mythic ve Legendary'nin ne zaman geleceği yazıyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi baseme geldim. King Koala YTB 1625 Common Gold hali 250 alınıyor, saniyede 8 veriyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Dediğim gibi karakteri küçük gözüküyor diğerlerine göre. Neden böyle bilmiyorum. F tuşuyla bir yerden bir yere taşıyabiliyoruz. Ama aynı yere geliyor nedense ya. Bunu da yakında düzeltirim. Neyse devam edelim. E tuşuyla peti satabiliyoruz. Neyse devam edelim. Rebirth atmaya başlayalım. Birinci Rebirth için King Koala YTB 1625 ve 5K istiyor. Hemen yapıp geleyim. Oğlum birinci Rebirth atmadan önce gördüğünüz gibi Pro Killer 778 331. Kendini kız karakteri yapmış. Neden böyle bir şey yaptın lan? Neyse sorgulamayalım. Neyse devam edelim. Birinci Rebirth'i atıyorum. İkinci Rebirth için Umut Okey aç çizgi nap 1 ve 70K istiyor. Ama bunu yapmayacağım. Yeter şimdilik Rebirth. Oğlum bu niye havada gözüküyor lan? Neyse. Gördüğün gibi baseden bir şeyler çalabiliyoruz. Bu şekilde. Karakterimiz baya yavaş. Eğer Amir bana vurmazsa karakterini götüreceğim. Hakan mı vuracaklar? O da vuramıyor. Sopa geç çalışıyor nedense. Ve aldım. <laughs> Bak o da benden alıyor. Gel lan buraya. Gördüğün gibi sopa çalışmıyor arkadaş. Niyeyse böyle bir şey var ya. Ne oluyor oğlum? Hakan niye olduğu yerde yürüyor lan? Aha çalıştı ve Hakan uçtu gitti. Neyse devam edelim. Admin paneline giriyorum. Kendime para vereceğim. Gördüğünüz gibi para verdim. Neyse devam edelim. Şimdi buradan mesela Profile spamlayayım. Niyeyse çalışmıyor arkadaş ya. Çalışması lazım. Neyse devam edelim. Kendimi spamlayayım.
Ay bayağı basıyorum ama spamlanmıyor karakterler nedense. Bunda bir sorun var anlamadığım bir şekilde. Mesela duyuru yeri var. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Buradan istediğimiz eventi başlatabiliyoruz. Oğlum server çöktü lan, biraz bekleyelim düzelmesini. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi tamamdır, server düzeldi. Burada servere lag veriyoruz. 100 saniyelik lag verdim servere. Burada event yeri var. Tamamdır, bunu da yaptım. Şimdi ise Hakan'a biraz troll yapalım. Ve şimdi bunun yerine geçtim. DGHN alt çizgi Hakan yazdım. Comments. Gördüğünüz gibi Hakan'ı uçurdum gitti. <laughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde. Neyse devam edelim. Oyunda normal bir şekilde rebirth atarak oyunu göstermeyeceğim. Anormal bir şekilde, yani yetkimi kullanarak rebirth yerlerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Oyun 5 rebirth'te bitiyor. Ben 10 rebirth yaptım ama. <laughs> Böyle bir olay var. Neyse. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi yukarıda teleport to base açıldı. Buna tıklayınca bir süre yazıyor ve gördüğünüz gibi baseye geldiniz. Dediğim gibi oyunda bazı sorunlar var. Onları sonraki videoya kadar düzeltmeye çalışacağız. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.